Evet arkadaşlar, bugün size minişlerimi tanıtacağım. Yani tüm minişlerimi. Arkadaşlar, bu gördüğünüz miniş koala minişim Bambu. Diğer minişlerimi de tanıtacağım size hemen. Bu orta boy minişim. Böyle gördüğünüz gibi bir çita miniş. Bu minişimin adı Birdland. Arkadaşlar, bu da orta boy minişlerden. Bakın arkasında patisi var. Hangi seriden çıktığını biliyorsunuzdur. Miniş oynayanlar bilir herhalde. Bu minişimin adı Pufuduk. Böyle gördüğünüz gibi. Mor ışıkta parlayan minişlerden biri. Bu minişim de orta boy minişlerden. Kulağı kopuk ama videolarımda kullanacağım. Bunun adı Birdland. Ay Birdland diyorum. Üzüm üzüm, özür dilerim. Kafam karıştı. Bir sürü minişim var. O nedenle karıştırıyorum. Bu da büyük minişlerden. Galaxy serisinden ama özelliğini kaybetti. Parlamıyor karanlıkta. Adı Galaxy. Galaxy serisinden olduğu için. Arkadaşlar, bu arada ponilerimi de tanıtacağım. Haberiniz olsun. Arkadaşlar, bu da büyük boy minişlerden. Kuyruğu koptu ve ayakta ve durmakta zorlanıyor. Altına patifix yapıştırarak videolarımda kullanacağım. Bunun adı Bayan Gaga. Bu da Galaxy serisinden. Bunun adı da Yeşim. Böyle gördüğünüz gibi büyük minişlerden. Bu da büyük minişlerden Galaxy serisinden Kömür. Gördüğünüz gibi. Bu minişimin adı arkadaşlar, bu minişimin adını ben bulamadım. Siz isterseniz yani kanalıma bu videoyu yükleyeceğim ve şey yapacağım. Eğer yoruma yazarsanız adı ne olsun olmasın ona göre koyacağım. Bulamadım bunun adını. Siz koyun. Burada da böyle bir minişimiz var. Bunun adı Şeker. Burada da küçük minişlerden. Böyle gördüğünüz gibi. Bu flamingo. Adı da Pembiş. Ay. Bu da küçük minişlerden. Ayıcık miniş, köpek sanmayın. Bazı kişiler köpek sanıyor, o yüzden dedim. Bunun adı da bal küpü arkadaşlar.
Arkadaşlar burada tavşan minişim Bunny var. Orta boy ama arkadaşlar çocuk olarak da kullanabilirim. Arkadaşlar bu da benim en sevdiğim minişlerden bir tanesi. Kakao. Gördüğünüz gibi büyük boy minişlerden bir tanesi. Arkadaşlar bu da küçük boylardan, yani orta boy küçük boylardan boynuz. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu minişimin gözlüğü vardı, kırıldı. Adı Zeki arkadaşlar. Bu minişimin adı da Şekerci Abla. Bu minişimin adı arkadaşlar Limon. Büyük boylarda. Arkadaşlar bu da orta boy küçük minişlerden. <sighs> Arkadaşlar Suzy. Arkadaşlar burada büyük boy minişlerden. Ay bunun adı neydi? Ay adını unuttum. Arkadaşlar galiba Menekşe'ydi. Evet Menekşe. Menekşe evet arkadaşlar Menekşe. Unuttuğum için özür dilerim. Arkadaşlar şimdi ponilere geçiyoruz. Size ponilerimi de tanıtmak istiyorum. Çünkü ponilerle de ayrı bir videom olacak. Arkadaşlar bu pony Fluttershy. Gördüğünüz gibi. Bunun küçük boyu da vardı ama kayboldu. Arkadaşlar ben eskiden My Little Pony filmini çok izliyordum da bu karakterin adını çok yani unuttum. O yüzden kafadan bir tane ad koydum. Layla koydum. Arkadaşlar bunun adı Pinkie Pie.
Ben tişört alayım mı sana? Özür dilerim ya.
Bunun adı da Ramble Day. Böyle. Böyle.
Arkadaşlar bunun adını da unuttum ben. Ama yani işaretine göre şimşek koydum. Şimşek koydum adını. Bunun adı Twilight. Şöyle. Bunun adı Rarity. Bazı kişiler söyleyemiyor adını. Bunun adı Çimen. Ponilerden böyle. Arkadaşlar şimdi trollere geçiyorum. Trollerim az var. Arkadaşlar ben trollerin adını koymadım. Yani öylesine duruyorlar. Belki bazı videolarımda kullanırım. Böyle bir troll var arkadaşlar. Böyle. Arkadaşlar burada da şöyle bir trollümüz var. Burada ay böyle bir trollümüz var arkadaşlar. Arkadaşlar ben o trollerin filmini izlediğime rağmen adlarını bu yani hatırlayamıyorum. Çok uzun zaman önce izlemiştim. O yüzden hatırlayamıyorum. Şimdi normal iki tane kalan oyuncağım var. Onları göstereceğim size. Belki kalan yani birkaç videomda kullanırım. Belki. Arkadaşlar böyle lol bebeğim var. Eşyaları kayboldu ama kullanırım. Böyle. Pufuduk saçları var. Arkadaşlar burada da Cartoon Network izleyenler bilir. Burada da kafa tarayıcıklardan kutup ayısı var. Arkadaşlar size eşyaları da göstereceğim. Böyle bir kupa. Bir bunun ne olduğunu bilmiyorum. Kullanırım ama. Bunu yatak olarak kullanırım. Böyle de bir şapka. Arkadaşlar bu eşyaların içine bir şey koyarak veya kağıttan da eşya yapabilirim. Onun videosunu da çekebilirim isterseniz. Kağıttan eşya yapıp nasıl yapılır diye. Çekebilirim de başka YouTuber'lar da çekiyor. İsterseniz ben kötü yapıyorsam onlardan da alabilirsiniz. Sorun değil. Arkadaşlar videom burada sona eriyor. Çünkü başka bir oyuncağım falan kalmadı. Arkadaşlar görüşürüz. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Bay bay.